beş milyon beş yüz bin T L param var. Bununla gerçek bir ticarette nasıl maksimum kazanç elde edebilirim diyorsan mutlaka bu konudan haberdar olmalısın. Hadi bu büyük fırsat dediğimizi beraber analiz edelim. Konumuz mini parselizasyon, bölgemiz Çanakkale, Lapseki, Doğandere Köyü. Arazimiz ana caddeye yüz metre cephesi olan üç bin altı yüz on altı metrekare bir arazi. Mevcut bölge koşullarında ifraz işlemini yaptığımızda beş adet altı yüz otuz metrekare arsamız oluşuyor. Bununla beraber dört yüz altmış metrekarede tarla vasfında atık bir parselimiz daha oluşuyor. Matematik hesabına gidelim dediğimizde her bir parselde ortalama altmış ila seksen metrekare aralığında dört adet daire oluşuyor. Yani beş adetle toplam yirmi daire oluşuyor. Her bir parselimizi bölge koşullarında yine iki milyon T L'ye değerlendirdiğimizde, yani daire payına düşen arsa payı kişi başına beş yüz bin T L'ye denk geliyor. Bu da bölge koşullarında satış konusunda inanılmaz bir hızlı satış konforu oluşturuyor. Dediğim gibi beş adet parselimizin her birini iki milyon T L'ye sattığımızda on milyon T L ciro yapıyoruz. dört yüz altmış metrekare atık parsel dediğimiz tarla vasfındaki yerimizi sattığımızda ortalama beş yüz bin T L, on milyon beş yüz bin T L ciro elde ediyoruz. Arsa maliyetimiz sadece beş milyon beş yüz bin T L. İkinci fazda inceleyelim dediğimizde yine bölge plan notlarına bağlı olarak yatay mimari durumunu değerlendirdiğimizde yüz metrekareden yirmi beş adet parsel oluşuyor ve her bir parselin içine de kırk ila elli metrekare civarında yine iskanlı yapı yapabiliyoruz. Yine yirmi beş parselimizin her birini sadece beş yüz bin T L'ye satalım dediğimizde yine on iki buçuk milyon T L ciro elde ediyoruz. Ve bu işlemin ortalama süreci maksimum dört ay. Dolayısıyla beş buçuk milyon T L ile gerçek reel bir ticarette bölge koşullarında hem de hızlı satış pozisyonunu sağlayarak elde edebileceğimiz böyle bir iş bulmak çok da mümkün değil. Bunun gibi harika yatırım dediğimiz süper fırsatlardan haberdar olmak için bizi takipte kalın. Bir dahaki süper fırsat videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.